Merhaba arkadaşlar, ben Eser. Bugün sizlerle beraber Slither.io oynayacağız arkadaşlar. Yavaştan bir başlayalım. Arkadaşlar bugün Slither.io 5. bölümümüzü çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şunun önünü kesmeye çalışacağım. Arkadaşlar kesemeyeceğiz önünü. O adam kesmek istiyordu o vatandaşın önünü de, o da kesemedi. Arkadaşlar. Ben de birisinin önünü kesmek istiyorum diyecektim. Yandık arkadaşlar. Bir daha şansımızı deneyelim. Arkadaşlar yanmak istemiyorum. Ya daha karpuz keseceğiz ya. Daha karpuz keseceğiz. Nereye gidiyorsun? Neyse daha sonra keseriz karpuzu. Yine bekliyoruz. Uf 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 arkadaşlar inanılmaz. <laughs> Oh my god. Arkadaşlar ben hep buralarda yanıyorum. Nedense. Ama bir daha deneyelim şansımızı. Şunu ben alayım. Sen alma. Heh. Çok güzel oldu arkadaşlar. Öldük arkadaşlar. Bir daha deneyelim şansımızı. Arkadaşlar 3 kere daha şansımızı vereceğim. Bu ve 2 tane daha var. Ondan sonra videoyu kapatacağız. Arkadaşlar içimden ses diyor ki şu yanımızdaki vatandaş ölecek diyor. Ama adam bizi içine hapsetti. Biz kesin çıkamayacağız buradan. Sardı yani bizi. Çıkışı arıyorum arkadaşlar resmen.
Kendi içimde dolanıp duracağım arkadaşlar. Ölmek de istemiyorum. Uf! Buradan keşke çıkış yolu bulabilsek arkadaşlar. Şu anda direniyorum arkadaşlar resmen. Adam yemeği çok istiyor beni. Ama yedirtmeyeceğim arkadaşlar kendime. Neredeyse yarım saattir burada tur atıyoruz. Adam iyice daralttı yerimizi. Benim işim epey zorlandı arkadaşlar. Adam da bıkmadı benden arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda yine başlıyoruz. Az önce yandık gördüğünüz gibi. Ama epey dayandık arkadaşlar. Keşke ölmeseydik. Adam da bıkmadı bizden. Arkadaşlar adam önümüzü keseceğimizi anladı. O yüzden kaçtı. Arkadaşlar şu adamın ölmesini istiyorum. Ölse ne güzel olur. Şurada birisi ölmüş arkadaşlar. Arkadaşlar büyüklerin arasından geçip geçip duruyoruz. Burada hep birileri ölmüş.
Ah! Arkadaşlar bir daha deniyoruz şansımızı. Bu son şansımız. Az önce demiştim. Ah, ölüyorduk arkadaşlar. Ne yapıyorsun ya? Ah. Cücücük kalırsın öyle. Ah! Öldük arkadaşlar. Bir videonun daha sonra görürüz. Kanalımıza abone olmayı. Görüşmek üzere arkadaşlar.